Tepeye de mi aşılayacaksın?
Bunu, bunu bir sefer daha şey.
Tutmamış mı? Ha?
Belli olmaz kızım. Ne bileyim ben.
Bunu yeni mi aşıladın?
Bunu çok oldu ben aşılayalı da.
Çıkmadı mı?
Yani şüpheliyim biraz.
Hmm. Yeniden aşıla o zaman.
Hı, şimdi yeniden aşı yapayım.
T şeklinde kesiyoruz. Ortasına filizi oturtacağız.
Bunun adı T aşı zaten.
T aşı. Kolaymış ya aşı yapmak. Öğrenmek lazım her şeyi. Şimdi elindeki filizi oraya oturtturacak damarlansın diye. Tamamen. Yusuf! Buradasın değil mi? Hı, tamamen oturtturduk.
Hava almadı mı?
Hmm.
Bu aşıda
Evet.
garanti gibi bir şeydir yani.
Hmm. Nasıl bağladın onu görmedim. Kaşlı göz arasında bağladın ha. Yine maşı yapacaksın.
Bunların hepsini aşı yapacağız kızım.
Hepsine yapacaksın.
Ya.
Kaç tane var tut? Bu küçüklere de mi yapacaksın?
Şimdi bunların yarısına başka şey, şey başka dut yapacağız.
Hmm. Siyah tut mu yapacaksın?
Yok.
Hı.
Siyah dut yok da yedi veren bulup geleceğiz bir yerden.
Ha. Allah.